Milli şuur eğitiminin içeriği ve kapsamı nasıl olmalı? İslam birliği idealinin gençliğe aşılanması.
Bir Müslümanın en büyük ülküsü dünya çapında tüm İslam aleminin birleşmesidir. Bunun adına da İttihat-ı İslam yani İslam Birliği diyoruz. Bu birliği Türk İslam Birliği olarak da adlandırmamızın nedeni, yüzyıllardır İslam'ın bayraktarlığını yapmış Türk milletinin İslam Birliği'nin de öncüsü olmaya en ehil ve layık millet olmasıdır. Bu kavram, Türk milletinin bütün çile ve zorlukları göze alarak İslam'ın hizmetine talip olduğunu ifade eder. Yoksa Türk İslam Birliği'nden kasıt hiçbir zaman bir ırk veya kavim üstünlüğü değildir. Üstünlük yalnızca takva iledir.
İslam Birliği, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin de ifadesiyle bugün tüm Müslümanlar için en büyük farz vazifedir. Dünya çapında Müslümanları ezen deccaliyet sisteminin fikren ortadan kaldırılması ve bu zulüm sistemine karşı Müslümanların karşı koyup üstün gelmeleri ancak İslam Birliği ile mümkündür.
İslam aleminin aydınlanması, bilinçlenmesi ve dünyayı aydınlatacak bir medeniyet haline gelmesi, İslam'ın temel düsturları olan sevgi, barış, kardeşlik ruhunun demokrasi, eşitlik ve adaletin yeryüzüne hakim olması da yine Müslümanların İslam birliği altında birleşmesi sayesinde gerçekleşebilir. Deccaliyetin bugün dünyanın her tarafında Müslümanlara galip gelmesinin, onlara her türlü katliam, zulüm, işkence, acı ve sefaleti yaşatmasının en büyük nedeni, İslam aleminin birbirinden ayrı, kopuk ve dağınık olması, birlik olmaya yanaşmamasıdır. İslam aleminin şu anki perişan durumu, Allah'ın Kur'an'da bildirdiği Müslümanların birlik olması emrine aykırı hareket edilmesinin bir sonucudur. Bu emrin daha uzun süre ihmal edilmesi durumunda İslam dünyasına çok daha fazla bela ve felaketin yağması kaçınılmazdır. Bu nedenle Müslümanlar hiç vakit kaybetmeden bu hatalarından vazgeçmeli ve İslam birliğinin karşısındaki bütün engelleri fikren yıkarak var güçleriyle birlik olmak için gayret göstermelidir. Irk, kavim, mezhep, hizip ve görüş farklılıklarının Müslümanları ayrılığa, ihtilafa ve birbirleriyle mücadeleye sürüklemesine asla izin verilmemelidir. Sünni, Şii, Vahhabi, Alevi, Arap, Türk, Kürt, Acem, tüm ırklar, milletler ve mezhepler İslam kardeşliği bilinciyle sevgi içinde kucaklaşmalıdır. Deccaliyeti besleyen, ona güç veren yegane kaynağın Müslümanların ayrılığı, ihtilafı ve birbirlerine düşman olduğu unutulmamalıdır.
Türkiye'nin bölünmesi, federasyon, özerklik gibi Müslümanları bölücü, ayırıcı kavramların İslam Birliği'nin ruhuna ne derece zıt olduğu da bu noktada daha iyi anlaşılmaktadır. Türkiye'de İslam Birliği'nin örnek bir modelinin oluştuğunu ve bu birlik ruhunun Türkiye'nin öncülüğünde tüm İslam dünyasını kısa zamanda kaplayacağını fark eden Deccaliyet, var gücüyle ülkemizi bölmek, parçalamak ve güçten düşürmek için elinden geleni yapmaktadır. Çünkü güçlü, kararlı bir Türkiye olmazsa, İslam Birliği'nin de sebepler dahilinde olmayacağını ve bu sayede tüm Müslümanları rahatlıkla ezip yok edebileceklerini hesap etmektedirler. Söz konusu güçler yalnızca Türkiye'de değil, Irak'ta, Suriye'de ve tüm Orta Doğu'da çıkardıkları fitne, kargaşa, savaş ve katliamlarla tüm İslam dünyasını ve İslam kültürünü yerle bir etmeye, Müslümanları yeryüzünden silmeye çabalamaktadır. Bu çevreler, Türkiye'nin İslam dünyasıyla olan bağlarını koparmak amacıyla ülkemizin güney sınırında tampon bir komünist Kürdistan devleti kurmanın son aşamasına gelmiştir. Bugün tüm dünyanın bütün dikkat, güç ve imkanlarını bu bölgeye seferber etmesinin altında yatan yegane neden, Deccaliyetin, İslam Birliği ve Mehdiyet'in yakınlaşmasından duyduğu panik ve umutsuzlukla içine girdiği çaresiz çırpınıştır.